E, merhabalar, ben Nazife Bilgin Hazar. Ben kırk dokuz yaşına kadar e, sabah kahveleri olan, günleri olan, e, boş vakitlerinde de yağlı boya, akrilik, e, kara kalem çalışmaları yapan e, bir ev hanımı iken e, benim iki oğlum, e, bu çalışmalarıma tanık olan iki oğlum, e, benim e, Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümüme e, girmem için teşvik ettiler. Ve ben de kırk dokuz yaşında, yani iki bin on bir yılında Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümüne girdim. Ve iki bin on beş yılında da e, yani yüzlük sistemde, bunu hani övünerek değil, insan isterse her yaşta her şeyi başarabilir. Yüzlük sistemde doksan sekiz nokta elli dokuzla mezun olarak bitirdim. E, şu anda yüksek lisans öğrencisiyim. Tezimi yazdım. Hatta bir ay sonra da e, şey yapacağım, teslim edeceğim. Ben ilk duvar resmi çalışmamı Mersin Üniversitesi'nde okurken ikinci sınıfta atölye hocamızın vize ve final ödevi olarak okulumuza yeni kurulan e, hayvan geçici bakım evinin dış cephesini e, renklendirmemizi istedi. Her öğrenciye de birer duvar verdi. Bu duvarda e, benim e, bayağı büyükçe bir duvardı. E, ve ben orada e, gördüğünüz gibi e, böyle bir e, çalışma yaptım. Ama bu çalışma biraz çok meşakkatli oldu. Çünkü bize sprey boyalar vermişlerdi. Meğerse sprey boyaların uçları olurmuş, kalından inceye doğru. Bana verilen, bizlere verilen de çok kalın uçtu. Hani gördüğünüz gibi figüratif bir çalışma olduğu için ben artık o sprey boyayı e, kapağına sıkaraktan fırçalarla beraber ve bu çalışmayı ben tamamladım biraz meşakkatli olaraktan. Ama ben duvar resmini çok sevdim. Ve bunun akabinde okurken e, çocuk cezaevinden bir teklif geldi. Oranın e, duvarlarını renklendirdim. Hatta bunlar gardiyan beyler, onlar da çok güzel e, beraber çalıştık. Sosyal sorumluluk projesi altında ben çok yere imza attım. Birincisi e, bu tıp fakültesindeki anestezi bölümünün yemekhanesinin duvarını resmettim. E, sosyal sorumluluk projesi altında e, bir Amatem, bir Alzheimer Derneği, e, bir otizm kreşi, hani unuttuklarım da olabilir, çok yere duvar resimleri yaptım. Asıl zaten çok önemli proje iki bin on yedi yılında Mersin Toroslar Belediyesi Başkanı'nın, geçmiş dönem belediye başkanının bana getirmiş olduğu bir projeydi. Ee, belki Mersin'i bilen vardır çünkü bizim bir Akbelen, Güneykent, bir de Halkkent konutlarımız var. otuz sekiz otuz dokuz yıllık olan bu konutların dış cephesine e, renklendirmemi, yani sanatçılarla alakalı resimler yapmamı istedi. Bu zaten toplu konutlar E, orta halli insanların oturduğu, yani şöyle e, civar illerden, köylerden, e, ekonomik sebeplerden dolayı gelen, güney, e, güneydoğudan gelenlerin oturduğu, ikamet ettiği toplu konutlar. E, ve böyle olunca tabii toplu konutların e, dış cepheleri hani zamanla hiçbir tadilatın yapılmaması e, tabii zamanla yıpranmasına, artı bir de çevre kirliliğine de neden olmuştu. Ben de şöyle düşündük başkanla beraber. Ben dedim ki sanatsal ve kültürel faaliyetlere çok uzak olan halkı sanatla buluşturmak. Yani müzedeki sanatı e, halkın ayağına getirmek. E, İlk önce zaten işte gördüğünüz gibi bu çalışmalarla bu iki bin on yedi yılında bununla başladım. Ve daha sonra işte zaten burada gördükleriniz duvarın öncesi, daha sonra da sonrası e, adlı çalışmalarım. İşte en kötü duvar zaten Van Gogh'un Yıldızlı Gece çalışmasıydı. Bir de yaptığım çalışmaların zaten hep e, hani bu duvara ne yakışabilir? Beni düşündüren en çok duvarda zaten bu olmuştu. Hani gördüğünüz gibi çok eski binalar olduğu için hani dışarıdan çok affedersin tuvalet boruları geçiyor, su boruları geçiyor, e, klimanın motorları geçiyor. E, onları da kamufle ederekten e, ona göre çalışmalar seçiyorum. E, ve bu çalışmalar işte bakın gördüğünüz gibi bütün duvarlar Güneykent'te, Akbelen'de ve Halkkent'teki e, duvarların e, eski önceki hali ve sonraki hali. Ve ben burada Buradaki amaç zaten binaların çehresini güzelleştirmek, farklı bir ruh katmak, orada oturan kişilerin e, duygu ve düşüncelerinin bir adım daha ileriye gitmesini sağlamaktı. Ve gerçekten de amacına ulaştığını da hani düşünüyorum. E, çünkü burada oturanlar hep şunu söylüyorlar. Çünkü beş, beş yıldır zaten ben e, bu şey dediğim e, toplu konutlarda çalışmalar yapıyorum. E, iki bin on yediden itibaren. Şimdi de zaten Güneykent'te bu dönem belediye başkanı benden e, Akbelen'deki projenin devamını istedi. Ben de severek dedim. E, çünkü duvar resimlerin zaten en büyük katkısı sanatın belli bir kesimin zaten e, gidebileceği, artı e, gidebilir herkesin, çünkü oradaki yaşayan insanlarla hani zaten sohbet ettiğim zaman hani bir galeriye, bir müzeye gidemediklerinden bahsetmişlerdi. İşte belli bir kesimin zaten hani gidebileceği, e, parasal değeri satılık bir nesne konumundan e, çıkartılaraktan o durumu e, sanatın e, daha sosyal e, bir platforma taşımaktı.
Yani e, kentsel alanları, kamusal alanları renkli duvarlarla, resimlerle canlandırmaktı. Kentsel boşlukları güzelleştirmekti ve amacına da ulaştığını e, düşünüyorum. E, ben biraz çabuk geçeceğim çünkü bu slaytlar çok çok uzun. Bunlar da benim yaptığım çalışmaların yan e, taraflarına ne yapabilirim? Onlar tamamen bana ait. Pancurlar var, e, perdeler var. Perdeler de eskiden yaylaya çıkardık biz. E, dantel perdeler işlerdik ve onları ben e, buralara resmettim. Bunların hepsi şeyde, e, evet bir e, Uray Art'ta böyle bir şeyim oldu, çalışmam oldu. E, daha sonra işte evet Alzheimer Derneği. E, bu Alzheimer Derneği'nde biliyorsunuz e, geçmişe e, yönelik yaşayan e, insanların olduğu, hastaların olduğu bir dernek. Hatta bununla ilgili bir anım oldu benim. E, ben Akbelen'deyken e, bir Alzheimer hastası e, evinden çıkıyor ve yolunu bulamıyor. Ve oradaki mahalle halkı koluna girmişler. Hani evin nerede tarif etmeye çalışıyor ama e, hani çok hatırlayamadığı için bayağı diyor mahalleyi gezmişler. Ama en son e, Osman Hamdi Bey'in, biraz evvel geçti zaten, Osman Hamdi Bey'in e, ben halı satıcısı çalışmasını yapmıştım. Çünkü orada e, satıcılar Osmanlı dönemine ait e, satıcılar, halılar var, kilimler var ve o beyefendi, e, hasta olan beyefendi gelmiş, bakmış, demiş ki benim evim bunun arkasında. Ve ben o kadar duygulandım ki, yani bazı resimlerin de insanlara ne kadar faydalı olabileceğini her yönden, yani sadece o değil, adres belirlemede, e, bu işte bir amatem çalışması, araya çünkü böyle sosyal sorumluluk projesi altında e, çalışmalar da ilave ediyorum. E, evet, bu da Güneykent projem. E, bu da böyle devam edecek. İşte gördüğünüz gibi binalar çok çok kötü. E ben, ben genelde uluslararası çok üne sahip eserlerin hatta orijinalinin kat be kat üstünde. Çünkü gördüğünüz gibi üçer ve çoğunlukta ama dört katlı binaların dış cephesine ben resmediyorum. Bir de halkımız figüratif çalışmaları çok seviyor. Çünkü ben bunu Akbelen'de şey yapmıştım, bir anket yapmıştım. E, bu çok çok sıcak Mersin'imiz. E, evet. E, genelde işte bu istinat duvarı, hiç boş durmayı da çok sevmiyorum genelde. Hava çok sıcak olduğu zaman o istinat duvarında e, bir de buradaki yapılan çalışmaların e, Gerek gençlerin, gerek hatta yaşlıların, e, ama özellikle tabii gençlerin, çocukların ilgisi yadsınamaz. Yani bunu görmeniz ve yaşamanız lazım. Ben beş yıldır çünkü hani gerek Akbelen'de, gerek e, Güneykent'te, hala Güneykent'teyim çünkü bu da çok büyük bir proje. Hani bunun da bitmesi yani benim tahminim Eylül, Ekim, belki de Kasım'da olabilir. İşte gördüğünüz gibi. Hatta burada bunu ben yaparken oradan iki geçen bey şunu söyledi, hiç unutmuyorum. Biz dedi eskiden burada yürüyüş yaparken inanır mısınız biz buraya dönüp bakmazdık. Yürüyüş yaparken hemen geçerdik e, ve ben e, şey olaraktan hatta şimdi duruyoruz dedi. Halil Paşa kim? E, veya e, yaptığım çalışma daha sonra eve gidip biz bunu bilgisayardan e, yaptığı çalışmaları, hayatını dedi e, rahatlıkla şey yapabiliyoruz, öğrenebiliyoruz dedi. Ve bunlar o kadar güzel şeyler ki aslında biz sanata çok uzağız gibi ama e, ben bu yaptığım duvar resimlerinden hem geçeyim hem size anlatayım. Şunu gördüm ki aslında biz sanatı kucaklıyoruz ve koruyoruz da onu. Hatta mahalleli diyor ki eskiden buraya kimse dönüp bakmazken diyor, e, şimdi diyor şehrin başka ucundan. Evet, çünkü bizim bu konutlar Mersin'in kuzeyinde ve e, çok atıl vaziyette duran konutlardı. E, şimdi diyor dışarıdan geliyor bu, şehir içinden, şehir dışından, e, basından geliyorlar, fotoğraf çektiriyorlar, arabalar duruyor. Bu onların o kadar çok hoşuna gidiyor ki kendimizi diyor çok önemli hissediyoruz artık. Yani bizler artık Mer- Mersin merkezine çok yaklaştık. Çünkü merkezden geliyorlar bize diyorlar. Ve onların o mutluluğunu görmek, gözlerindeki o ışıltıyı görmek e, anlatamam. Bu bir e, şehit evine istek üzerine yapılan e, bayrak çalışması. Hani böyle çalışmalarım da oluyor. E, evet, evet e, ve bu çok ses getiren bir e, proje oldu. Yani Akbelen'de başladı zaten. Çünkü çok ünlü, İngiltere'nin ünlü basın kuruluşu e, Telegrafi ve e, Guardian'da günün fotoğrafı seçildi. Evet, yani burada artık ben şöyle diyorum, hani Mersin'imizin belki biliyorsunuzdur, bu aslında her şehir için geçerli. E, yemyeşil, e, inanır mısınız bahçeleri vardı ve bahçe evlerimiz vardı, antika evlerimiz vardı, tarihi evlerimiz vardı. Şimdi o binalar, o yerler hep inanır mısınız imara veriliyor ve hepsi artık bir betonerme yığınına dönüşmeye başladı. Ben de diyorum ki bu Mersin'imiz için belki Çok da ufak da olsa bu proje, yani hoş bana göre büyük ama e, bu proje belki Mersin'imiz için büyük bir teselli armağanıdır diye düşünüyorum. Ve bu duvar resimlerine e, insanların ilgisi o kadar e, güzel ki e, size yani anlatamam. E, öğrenciler geliyor, izliyorlar. Artı bir de şöyle bir durumda oldu. Artık e, kişilerin sanat nesnesini e, tüketen, alkışlayan, e, pasif bir izleyici e, durumundayken artık gelip fotoğraflıyorlar. Bol bol fotoğraf çekiyorlar. E, sesli videolar çekiyorlar. Çünkü hani beraber sohbet ediyoruz. Ben Kovalaraş'ta çalışırken yanıma kadar geliyorlar ve bunu sosyal medyada paylaşıyorlar. Artık estetik algılarının da değiştiğini e, ben yani gözümle hani görüyorum. E, değiştiklerini de e, fark ediyorum. E, gerçekten e, bence e, sanat dünyayı kurtaracak. Sanat artık sokaklarda. E, ve o kadar mutlu oluyorlar ki hani bir müzeymiş, bir galeriymiş, e, bu şeyleri ayaklarına getirmek artık gündelik yaşamlarının da bir parçası oldu. Hayata diyorlar böyle mutlulukla, e, hani çok e, ne derler olumsuz baktığımız zaman bile bir pencereyi açıyoruz, bir Frida'ya bakaraktan kahve içiyoruz diyorlar. Veya bir İbrahim Çallı'nın yapmış olduğum yeşil elbiseli kadın çalışmasında hani o Prenses Şükran Moralı'nın çalışmasını yapmış İbrahim Bey. Öyle olunca hani ben sabah kalkınca diyorum ki diyorum günaydın e, prensesim veya bir yaşlı halayık yaptım. E, o kadar güzel, yani her resimde inanır mısınız o kadar güzel anılarım var ki. Bir de oradaki insanların hani sanatı veya resim sanatını diyeyim artık şöyle düşünüyorlarmış. Ay fırçayı eline alınca kadın hemen yapacak. Bana ilk sordukları soru buydu e, Akbelen'deyken. Bu resim yarın bitecek mi? Ben de dedim ki yarın olsun, e, bir kararınızı verin veya bir gün olsun. E, daha sonra işte geliyorlar, ay daha bitmedi. Hani bir de görüyorlar zaten, beni naklen izliyorlar. Öğrenciler yeri geldiğinde okuldan geliyorlar, oraya oturuyorlar, E, izliyorlar ve artık bir çalışmanın bir günde bitemeyeceğini, e, bu sanatın, yani yaptığım çalışma, resim sanatının çok meşakkatli olduğunu hani görüyorlar ve beni gerçekten tebrik ediyorlar. Ve ben diyorum ki artık e, sanat sokakta ve dünyayı bence sanat kurtaracak. En son Mustafa Kemal Atatürk'ün çok önemli bir sözü var. Ee, sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Çok teşekkür ederim. Sanat ve sevgiyle kalın. Çok sağ olun.